Değerli bahis severler, yeni yıla muhteşem girdiğimiz Kazandıran İddia Yorumları kanalında Çağlar'la birlikte yine karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta sonu bülteninin pazar günü videosunda beş maç ve on altı tercih paylaşmıştık. Bu paylaşımdaki dört maçta on beş tercihle kazandırmıştık. İşin daha spektaküler kısmı bu on beş oranın ortalaması iki virgül yirmi beş idi. dört maça dair toplam on beş kazanan tercih ve oranların yurt dışına göre önemli oranda düşük olduğu Türkiye iddiasında iki virgül yirmi beş oran ortalaması tutturmak bu bir YouTube rekorudur diye düşünüyoruz. Bununla birlikte hafta içi çarşamba günkü Lig bir ağırlıklı videomuz yılın başından beri kanalımızın yüzde yetmiş sekiz olan tahmin başarı oranının altında kaldı ve çarşamba videosunda yüzde elli beş oranında isabet sağlayabildik. Hep söyleriz, hafta içi bültenleri risklidir, çok dikkatli olmak gerekir diye. Nitekim çarşamba gününe dair Türkiye'de en çok oynanan sekiz bahsin yedisinin, bunun içerisinde Lille kazanır var, Real Madrid kazanır var, Lens kazanır var, kaybettiğini de hatırlatmak isteriz. Hem bahis oranı hem de kazandırma yüzdesi anlamında rekor kırdığımız bir videodan sonra ilk iki maçın beklendiği gibi geçmemesi üzerine genel yorumlar sonrası böyle bir girizgah yapmak istedik. Bu video ile ortalamamızı tekrar yukarıya çıkartma arzusundayız. Bildiğiniz üzere bu video serimiz bizim yeni formatımız ve bu formatta Türkiye Süper Ligi'nin bu hafta sonu bülteninden seçtiğimiz maçlarından tercihlerle karşınızdayız. Hedef kitlemiz arasında dünyada en çok bahis oynanan Çin, Güney Kore, İtalya ve İngiltere başta olmak üzere tüm ülkelerde yaşayan insanlar var. Bu nedenle bu formatımızda Türkçe, İngilizce görseller kullanıyoruz ve hem Türkiye bahis platformu iddiadan hem de yurt dışı takipçilerimiz için Türkiye dışı tercihler ve oranlar öneriyoruz. Maçlara geçmeden on bir Ocak iki bin yirmi ikide henüz yirmi sekiz yaşını bile doldurmamışken, yani gencecik bir yaşta trafik kazasında kaybettiğimiz Türk futbolunun beyefendisi, temiz yüzlü, çok değerli Ahmet Çalık kardeşimizi tekrar rahmetle anmak istiyoruz. Son olarak unutmadan tabii kanalımıza abone olmayı, içerikleri beğenmeyi, bildirimleri açmayı, tahminlerinizi yorumlarda paylaşmayı da unutmayın diyoruz. Bunları yapanların da kuponları daha çok tutar inşallah. Haydi dostlar, Türkiye Süper Ligi'nde on üç, on dört, on beş Ocak bültenindeki seçtiğimiz maçlara geçelim. Bakalım rakamlar bize ne söylüyor? Hangi bahisler bizim ve sizin aklınıza yatacak? on üç Ocak Cuma Türkiye saatiyle yirmideki Galatasaray Hatayspor maçıyla başlıyoruz. YouTube Hastalık Bu Futbol kanalında Alican'ın, ki onun ve kaliteli içerik üreten herkesin emeklerine sağlık, topun olmadığı yer videosunda muazzam anlattığı üzere geçtiğimiz hafta sonu oynanan derbide ezeli rakibi Fenerbahçe'yi hem oyun hem skor olarak ağır bir şekilde yenen Galatasaray ligde liderliğini perçinledi ve ikinci ile arasındaki puan farkını dörde çıkardı. Tenakus, yani çelişkili bir şekilde kendisi için en zor lig maçı niteliğindeki maçta Kadıköy'de Fenerbahçe'ye üç gol atan Sarı Kırmızılı Aslanlar buna karşın evi Nef Arena'da bu sezon hiçbir lig maçında iki golden fazla atamadı Çağlar.
yedisi lig olmak üzere son dokuz resmi maçtır kazanan ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda oynadığı on yedi lig maçında on iki galibiyeti bulunan Süper Lig lideri bunların yarısını yani altı tanesini iki birlik skorlarla kazandı. Bu yıl Süper Lig'de on yedi maçta on yedi puan alan Hatayspor ise düşme hattında ve on altıncı sırada. Dünya Kupası'ndan sonra oynadığı dört lig maçında galibiyet alamayan teknik direktör Volkan Demirel'in ekibi bu süre zarfında bir mağlubiyet ve üç beraberlik aldı. Güney temsilcisinin ligin şampiyonluk adaylarına karşı iç sahada zorluk çıkarttığını görsek de kendinden güçlü kadrolara karşı dış sahada çok fazla varlık gösteremediğini görüyoruz. Nitekim geçtiğimiz haftalarda oynadığı bir önceki İstanbul deplasmanında Fenerbahçe'ye dört sıfır yenilirken önemli pozisyonlara girdiği maçta kaleyi bulan şut çekememişti. Çağlar, ben Galatasaray'ın evinde taraftarlarının derbi galibiyeti coşkusuyla bu maçta bu sezon ilk kez iki gol barajını aşacağını ve en az üç gol atacağını düşünüyorum. Maçlara hızlı başlayan Galatasaray olduğunu da göz önüne alarak Türkiye iddaa oranı bir elli bir, yurt dışı oranı bir yetmiş dört olan ilk yarı bir tercihini de değerli görüyorum. Bu bakış açısıyla Galatasaray her iki devreyi kazanır bahsini sistem kuponuma aldım. Türkiye'de bu bahsin oranı iki kırk üç, yurt dışında iki virgül yetmiş beş. Yurt dışında yaşayanlar için bir virgül kırk iki düzeyindeki ilk yarı gol atar Galatasaray gol atar oranı da bence çok cazip. Türkiye'de oran yetersiz kalacağı için ideal tercih olarak Türkiye iddaasında bunu paylaşmadım. Deplasman takımının da gol bulma ihtimalini düşündüğüm maça dair ideal tercihime geçecek olursak Türkiye iddaasında bir elli oranıyla maç sonu bir ve iki buçuk gol üstünün birlikte değerlendirilmesi olacak. Bu oran yurt dışında bir yetmiş.
Mert, Galatasaray kusursuz bir derbi galibiyetiyle adeta şov yaptı. Icardi'nin muhteşem dönüşü, takımın oyun olarak yükselişi ve psikolojik olarak üstünlüğü derken Galatasaray çok güzel günlerden geçiyor. Icardi'nin dönüşü diğer hücum oyuncularının da performanslarını üst seviyeye çekiyor ve Cimbom'un en büyük sorunu olan pozisyonları gole çevirememe olayı gittikçe azalıyor. Rakip Hatayspor ise Saba Lobjanidze gibi etkili bir kanat oyuncusunu hızlı hücumlarda efektif bir şekilde kullanıyor. Hatayspor öncelikle gol yememeye çalışacaktır Mert, ancak bu çok zor bir ihtimal olarak görünüyor. Zira hem ev sahibi çok formda hem de Hatayspor savunması hiç güven vermiyor. Ancak derbi zaferi sonrası sahaya dört puanlık farkın rahatlığıyla çıkacak olan Galatasaray'ı ve puana ihtiyacı olan Hatayspor'u düşünürsek maçın başında Hatayspor'dan bir direnç görebiliriz diye düşünüyorum Mert. Galatasaray golü bulana kadar rakibi ceza sahasında baskılayacaktır. Benim ideal tercihim dokuz buçuk korner üst, Türkiye'de oran bir elli, yurt dışında ise bu oran bir altmış beş. Alternatif tercihim ise ilk yarı dört buçuk korner üst. Bunun oranı Türkiye'de bir altmış beş, yurt dışında ise bir yetmiş sekiz.
on dört Ocak Cumartesi Türkiye saatiyle on üç otuzdaki Antalyaspor Giresunspor maçına geçiyoruz. Son dört lig maçında sadece bir puan alabilen, onu da geçen hafta Hatay deplasmanında golsüz geçen maçta elde eden, geçen hafta, geçen sezonun flash takımı Antalyaspor ligde düşme korkusunu derinden hissederken teknik direktör Nuri Şahin'in de üzerinde kara bulutlar dolaşıyor. Son iki maçında gol dahi atamayan ve sıfır puan olan Giresunspor ise rakibinin iki puan üzerinde ve on dokuz puanla on üçüncü sırada yer alıyor. Tabi Hakan Keleş'in takımı Çotanaklar ard arda puansız ve golsüz serilere daha alışık diyebiliriz. Ben son maçlarında gol atamayan bu iki takımın maçında iki takımın da gol atacağını ancak bir takımın diğer takıma karşı patlama yapabileceğini de düşünüyorum Çağlar. üç sıfıra da gidebileceği için öncelikli ve ideal tercihim iki buçuk gol üstü olacak. üç sıfır olursa nereden beklersiniz derseniz öncelikle Antalya'dan beklerim tabi. Ancak iki takım da çok güven vermiyor. Bu nedenle taraf bahsinden uzak durmak istedim. iki buçuk gol üstü tercihimizin Türkiye iddiasında oranı da çok iyi ve bir yetmiş dört. Yurt dışında ise bu oran bir doksan altı. Cumartesi Türkiye saatiyle on altıdaki Adana Demirspor Ankaragücü maçına geçiyoruz. Oynadıkları son dört lig maçı, yani toplam sekiz lig maçının beşi iki birlik skorlarla biten ve keyifli futbol oynayan iki takımın maçına yani Çağlar. Son maçında geçtiğimiz pazartesi akşamı özellikle ikinci yarısında etkili oynadığı maçta İstanbul Başakşehir'e deplasmanda iki bir kaybeder, kaybeden Adana Demirspor transfer döneminin açılmasıyla birlikte hafta içinde savunma oyuncusu Samet Akaydın'ı Fenerbahçe'ye sattı. Bu sezon Galatasaray'la oynadığı maç hariç evinde oynadığı tüm lig maçlarında gol bulan Demirspor bu maçlarda ilk gollerini de hep maçların ilk yarılarında buldu. Ömer Erdoğan yönetiminde kabuk değiştirerek tempolu ve pozitif futbol oynayan Ankaragücü ise son maçında evinde geriden gelerek Kayserispor'u iki bir ile geçti. Bir tarafta ligde oynadığı yedi iç saha maçında sadece dört gol yiyen Güney ekibi, diğer tarafta ligdeki ilk deplasman hariç, maçı hariç sonraki yedi deplasman maçında da gol bulan başkentin sarı lacivertli takımı. Gol bulmakta ve gol yemekte sorun yaşamayan iki takımın maçında ilk ve öncelikli tercihim kadro kalitesiyle öne çıkan ve kaybettiği maçlardan sonra reaksiyon gösterdiğini defalarca gördüğümüz Adana takımının ilk yarıdan gol bulması olacak. İdeal tercihim olan ilk yarı Adana Demirspor gol atarı iddaa oranı bir elli dört. Yurt dışı oranı ise bir yetmiş iki olacak. Alternatif olarak ise iki buçuk gol üstü düşünülebilir ve bence çok güven veren bir bahis. İddaa oranımız da bir elli. Yurt dışında ise bu oran bir virgül altmış yedi. Yüksek oran arayanlara ilk yarı karşılıklı gol var önereceğim. Ben tekten bir miktar deneyeceğim. Oran iddaada üç virgül altmış dört. Yurt dışında ise oranımız dört. Taraf konusunda Adana takımı ön plana çıksa da bu iddaa oranından eksik Adana Demirspor'u kaybettiği maçlarda dahi iyi görünen Ankaragücü karşısında galip gelir bahsi önermeyeceğim Çağlar.
Gelelim ligimizin bir diğer büyük takımı Beşiktaş'ın Konyaspor ile deplasmanda oynayacağı mücadeleye Mert. Konya deplasmanı özellikle büyük takımlar için her zaman zorlayıcı olmuştur Mert. Herkesin bildiği gibi. Ev sahibi ekip geçen sezonki performansına dönmek için yükselişe geçmek istiyor. Konuk Beşiktaş ise karışık. Kötü kadro planlaması, Weghorst'un hesapta olmayan ayrılığı ve Şenol Güneş'in uzun yıllardır bildiğimiz futbolundan uzak olması gibi etkenler göze çarpıyor. Dünya Kupası arasından sonra Beşiktaş'ı oynadığı tüm maçlarda kaleci Mert Günok olağanüstü kurtarışlarıyla ayakta tuttu. Ancak bu uzun vade sürdürülebilir bir durum değil diye düşünüyorum Mert. Ben Kara Kartal'ın bu deplasmanda puan kaybı yaşayacağını düşünüyorum. Ana ve ideal tercihim bir sıfır çifte şans anlamına gelen handikap bir sıfırda bir ile Konyaspor kaybetmez olacak. Oran Türkiye'de bir kırk, yurt dışında ise bir elli yedi. Alternatif tercihim ise biraz riskli ancak oranın riski karşıladığını düşünüyorum. Konyaspor bir buçuk üst. Yani ev sahibi bir buçuk üst. Türkiye'de oran iki sıfır dokuz, yurt dışında ise iki otuz iki.
on dört Ocak Cumartesi günü Türkiye saatiyle on dokuzdaki Trabzonspor Başakşehir maçına geçiyoruz. Son şampiyon Trabzonspor, teknik direktör Abdullah Avcı yönetiminde bu sezon lige iyi girememiş ancak Dünya Kupası arasına doğru toparlanmaya başlamıştı. Ara sonrası ise öngörülemez ve tepe taklak bir tabloyla karşı karşıyayız. Önce o tarih itibariyle lig lideri olan Fenerbahçe'yi evinde net bir şekilde iki sıfır ile geçen takım akabinde ise iki deplasman maçında toplam tam dokuz gol yedi. Bununla birlikte teknik direktör Avcı, Trabzon'daki futbol ortamından pek de alışık olmadığımız bir şekilde hala takımının başında. Ama ben bir kere böyle derin sallantılar yaşandı mı artık dikiş tutmaz diye inananlardanım ve kan değişikliği ihtiyacı olduğunu düşünüyorum Çağlar. Aradan önceki son maçında Galatasaray'a yedi sıfır yenilen teknik direktör Emre Belözoğlu'nun Başakşehir takımı ise aradan sonra dört lig maçında da dengeli futbollar oynarken çok formda göründü ve on puan topladı. Tahmin kısmına geçecek olursak Başakşehir'in genel dengeli oyununu büyük maçlarda da gösterdiğini ligin ilk bölümünde görmüştük. Beşiktaş ve Fenerbahçe ile karşılaştıkları maçların ilk yarıları sıfır sıfır bitmişti. Çok ekstra bir maç olan Galatasaray maçında da ilk otuz dakika dengeli oynamaya çalışan bir Başakşehir takımı vardı sahada. Trabzonspor ise hayata pamuk ipliğiyle bağlı ve hiç güven vermiyor. Ben bu maçta kılıçların ikinci yarıda çekileceğini düşünüyorum Çağlar. İdeal tercihim Başakşehir'in diğer büyük takımlarla oynadığı maçlarda olduğu gibi en çok gol ikinci yarı olur olacak. Türkiye iddaasında oranımız bir seksen üç. Yurt dışında ise bu oran iki. Alternatif arayanlara toplam gol aralığı iki üç golü önerebilirim. İddaa oranı da yurt dışı oranı da bir seksen beş düzeyinde.
Haftanın kıran kırana geçecek olan maçı bence bu maç Mert. Trabzonspor iç sahadaki galibiyetlerinin aksine deplasmanlarda darmaduman bir görüntü veriyor. Deplasman kayıplarından sonra iç sahada tepki vererek lige devam etmeye çalışıyor. Hepimizin bildiği gibi ciddi bir iç saha baskısı var Trabzon'da Mert. Başakşehir ise derbide Fenerbahçe'nin mağlubiyeti sonrası kendi içinde ikincilik hesapları yapmaya başlamıştır diye düşünüyorum Mert. Galibiyeti isteyecek olan iki takımın maçında beraberlik Başakşehir'in daha çok işine yarayacak ve sahaya baktığımızda da Başakşehir'in dengeli bir oyunu söz konusu. Ben bu maçta kornerlere güveniyorum. Ana tercihim sekiz buçuk korner üst. Türkiye'de bir elli bir, yurt dışında ise oran bir altmış yedi. Alternatif olarak riski arttırmak isteyenler için de dokuz buçuk üst korner, oran Türkiye'de bir seksen altı, yurt dışında ise iki sıfır beş. Hafta sonunun en keyifli geçeceğini düşündüğüm İstanbul derbisine Kasımpaşa Karagümrük maçına geçelim Mert. Kasımpaşa'nın genetiğinde futbolu çirkinleştiren bir oyun bulunmuyor. Oyuncuların son derece memnun olduğu, ödemeler bakımından kafalarının rahat olduğu ve ortaya göze hoş gelen oyun koymak isteyen bir yapıya sahip Kasımpaşa ki Selçuk İnan da bana göre son derece etkili ve keyifli bir futbol oynatıyor. Karagümrük ise Andrea Pirlo'ya güvenmesinin karşılığını yüksek skor, galibiyetler ve güzel bir oyunla almaya devam ediyor. Mert, ben iki takımın da bize güzel bir doksan dakika sunacağını düşünüyorum ve gollerden yanayım. İdeal tercihim iki buçuk üst. Oran Türkiye'de bir otuz sekiz, yurt dışında bir elli dört. Alternatif tercihim ise üç buçuk üst olacak. Türkiye'de iki sıfır altı oran bizleri beklerken yurt dışında ise bu oran iki yirmi dokuz.
Türkiye Süper Ligi'nde haftanın son maçına on beş Ocak Pazar Türkiye saatiyle on dokuzdaki Gaziantep Fenerbahçe maçına geçiyoruz. Dünya Kupası arasından sonra dört lig maçında da galip gelemeyen ve üç puan alabilen Erol, Erol Bulut'un takımı bu maçlarda evinde her ne kadar ligimizin doğal şampiyonluk adayları Başakşehir ve Beşiktaş'a kaybetmese de beni performans anlamında tatmin etmedi Çağlar. Yine de yedi lig maçında evinde sadece Kayserispor'a kaybeden bir takım Antep takımı karşımızdaki. Lige fırtına gibi giren Fenerbahçe ise son dönemde kendi yüksek standartlarına göre düşüş yaşıyor desek yeridir. Hafta sonu ligde derbide büyük rakibi Galatasaray'a yenilen yaralı Kanarya yeniden çıkış peşinde. Jorge Jesus'un takımı bu sezon dış sahada yedi maçta dört galibiyet çıkarttı. Konya ve Trabzonspor'a ise kaybetti. Tahmine geçecek olursak Çağlar, bu maç benim Süper Lig bülteninde Galatasaray maçı ile birlikte en güvendiğim iki maçtan biri. Ben evinde zor kaybeden ancak çok formsuz olan Gaziantep karşısında net bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum.
Fenerbahçe bence maçın başından sonuna kadar burada patron benim mesajını verecektir. Ancak Antep'te maç kazanmak da zordur. Bunu da bildiğim için bu sezon kazandığı deplasman maçlarının yüzde yetmiş beşinde ilk yarıyı da önde tamamlayan Fenerbahçe'nin ilk yarı golü benim için ideal ve ana tercih olacak. İddaa oranımız bir kırk sekiz. Yurt dışı oranımız bir altmış beş. Ben tekten ilk yarı ikiyi, yani ilk yarı Fenerbahçe galibiyetini de iddaadan bir doksan iki oranıyla değerlendireceğim. Yurt dışı oranı iki virgül yirmi bir.
Fenerbahçe Dünya Kupası arasından sonra kabustan bir türlü çıkamadı. Trabzon mağlubiyeti ardından oyun olarak soru işaretleri bıraktığı Hatayspor ve Antalyaspor galibiyetleri, son olarak hem oyun hem de skor olarak evinde mağlup olduğu Galatasaray derbisi. Ev sahibi Gaziantep ise hem kadro hem de oyun açısından bana göre ligin en yetersiz iki takımından biri Mert. Ayrıca ne yazık ki futbolun güzel tarafını yansıttıklarını söylemek de zor. Ellerinden geldiğince bir puana oynamak isteseler de teknik direktör Erol Bulut eski takımına karşı ekstra motivasyonla sahaya çıkacaktır diye düşünüyorum Mert. Fenerbahçe'de iyi gitmeyen şeyler var Mert. Ancak takım ve hoca tecrübeli, bu duruma bir son vereceklerini düşünüyorum. Ve bu maçta Fenerbahçe'ye kendi kafamda kurduğum senaryoda son kez bir şans vermek istiyorum. Çünkü hem şampiyonluk için farkı açmaması lazım hem de geri dönüş için çok uygun bir maç. Benim ideal tercihim maçı Fenerbahçe'nin kazanacağı yönünde. Maç sonu iki oranı Türkiye'de bir elli, yurt dışında ise bir yetmiş. Alternatif tercihim ise ikinci yarı Fenerbahçe kazanır olacak. Oran Türkiye'de bir yetmiş sekiz, yurt dışında ise bir doksan sekiz. Son olarak içeriğimize eklediğimiz ve sizlere sunduğumuz sayfadan bahsetmek istiyorum. Türkiye Ligi'nde en çok oynanan maçlar listesine baktığımızda bahis severler en çok Antep deplasmanında Fenerbahçe galibiyetine güvenmiş ve bunu Adana Demirspor ile Antalyaspor galibiyetleri takip etmiş. Maç saatleri yaklaştıkça bu liste değişebilir ancak fikstür tamamlandığı zaman sıralama yine benzer olacaktır. Bahislerinizi alırken bu listeyi de göz önünde bulundurabilirsiniz.
on üç, on dört, on beş Ocak bülteninde yer alan Türkiye Süper Ligi maçlarını derin ve detaylı analiz ettiğimiz videomuzdan şimdilik bu kadar sevgili dostlar. İçeriği beğendiyseniz abone olmayı, videolara like atmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Böylece Türkiye Süper Ligi'nde de birlikte kazanma şansımız olsun. Kazandıran İddia Yorumları kanalıyla kazanmaya ve kazandırmaya devam. Görüşmek üzere.